Hepinize selam canım arkadaşlarım, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün burada üç tane uzaya çıkan merdiven var. Arkadaşlar her seferinde merdivenler daha da çok yukarı çıkıyor. Umarım bugün başımıza kötü bir şey gelmez. Çünkü merdivendeki uzaylıları görüyorsunuz. Bakalım başımıza neler gelecek.
Fakir kardeşim, benim uzaylı çok korkunç ya.
La siz asıl benimkine bakın, benimki yaratık lan, yaratık resmen.
<laughs> Arkadaşlar harbiden şu Herobrine uzaylısına bakın, yaratık bu resmen ya. En tatlı benimkisi. Şuna bakar mısınız? <laughs> üç tane gözü var. Böyle ufacık tefecik bir şey yani. Çok tatlıymış ha.
Fakir, asıl o tatlı olanlardan korkacağım ben sana söyleyeyim kardeşim, çok tehlikelidir o.
Göreceğiz zengin, göreceğiz abicim. Arkadaşlar şimdi bu merdivenlerden şuradaki gördüğünüz uzay evleri çıkacağız. Ve karşımızda bu uzaylılar var. Bu uzaylıları hemen alt etmemiz lazım. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. üç saniye içinde like atıp abone olan herkes yorum adını yazsın. Hadi bakalım. Bu arada en tatlı uzaylı, en iyi uzay merdiveni hangisiyse onu da yorumlara yazın, tamam mı? Benimki mi? Zengininki mi? Yoksa Herobrine'inki mi?
En iyi ki benimki mi bilmem ama en korkuncu benimki ya. <laughs> Şuna baksana, tipe bak şunun ya.
Siz asıl benimkinin tipine bakın ya, şuna bakın.
Neyse zengin, Herobrine sızlanmayı bırakın. Ben gidiyorum. Arkadaşlar hemen şu sandığa bakalım. Bir silahımız, hem de lazer silah. Tamamdır. Hemen şuradan avlasak mı şunları arkadaşlar? Evet, al bakalım sana. Al bakalım. Yürü git bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Daha bir sürü var. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar bayağı tehlikeli. Hepsini nasıl halledeceğiz bilmiyorum ama o eve ulaşmamız lazım. Evet, al bakalım sana. Al bakalım. <laughs> Arkadaşlar oha, yere düşürdük. Tamam der. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Hop, al bakalım sana da. Arkadaşlar bunlar bayağı tehlikeli. Bunları uzaktan vurmamız lazım. Evet. Hop şöyle hepsini ateş edelim. Bir tek sen kaldın. Hop sen de al bakalım, tamamdır, müthişti. Ya bu evin içinde ne var acaba, çok merak ediyorum. Anneciğim şu zenginin uzaylılarına bakın. Zengin bunları nasıl halledecek ya? Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hadi bakalım. Hop ben geldim. Anneciğim anneciğim lan sen nereden çıktın, korktum lan. Arkadaşlar bu ne böyle, al bakalım sana, al bakalım. İçeri girdiğim gibi hemen saldırıyorsun bana ya, Allah Allah. Ha? Burası nereye gidiyor? Hadi gidelim bakalım. Hop tamamdır. İşte geldim. Kimse var mı burada? Kimse yok mu? He, olamaz, sen de nesin böyle ya? He, ben uzaylı kızım. Evet. Ama fotoğraftaki böyle değildi. Sen kız mıydın yani? Evet evet. Bugün seni sınava sokacağım. Arkana bak. Ne? Ne varmış burada? Lan bu da ne? Basketbol potası mı ne lan bu? Arkadaşlar bir dakika. Az önceki kızın yüzü kızdı ama elleri falan yemyeşildi. Nasıl bir şeydi ki? Allah Allah ya. Gerçekten çok garip değil mi? Anneciğim şimdi bayılacağım.
Bayılma lan bayılma, buraya bak.
Olamaz. Ne istiyorsun benden uzaylı?
Bak şimdi şurada hemen bir sandık var. Aç o sandığı bakalım.
Ne varmış burada ya? Ha, Enderman eli ve Elytra. Ne yapacağım ben bu Enderman eline?
Lan buradaki gördüğün çimen blokları şuradaki potaya atabilirsen seni buradan serbest bırakacağım. Evet, sana zarar vermeyeceğim. Hadi bakalım yapabilecek misin? Eğer yapamazsan senin beynini emeceğim. Evet, ben bu uzaylı beynini ele geçireceğim senin.
Ne? Olamaz. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum. Enderman eli var. Hadi deneyelim bakalım. Bunu başarabiliriz. Hop arkadaşlar <laughs> başaramadım. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Hop <laughs> tamamdır, başardım, tamamdır.
Bir tane yetmez, bir tane yetmez. En az üç tane sokman lazım.
Ya sen de yeni yeni kurallar çıkarıyorsun. Arkadaşlar başarabilir miyiz? Hadi bunu yapalım. Olamaz. <laughs> Başaramadım. Hem de potanın önünü kapadım. İşte ikincisi. Sırada kaldı sadece bir tane.
Olamaz ya, nasıl başardın lan, nasıl başardın? Tamam hadi onu da at bakalım, seni serbest bırakayım.
Tamam merak etme, onu da atacağız. Arkadaşlar son dört hakkımız. Hadi bakalım. Hemen şöyle atalım, hop. <laughs> Olamaz, neredeyse giriyordu ama olmadı. Arkadaşlar işimiz çok zorlaştı. Hop şöyle, olamaz, bu da olmadı. Sırada bu. Hop. <laughs> Tamamdır, üçüncüyü de attım valla.
Hop ya hop. Ee, şey bir şey diyeceğim. Ben sana yalan söyledim, ben yine de senin beynini emeceğim.
Ne? Benim beynimi mi emeceksin? Ulan uzak dur lan benden.
Bak oğlum sakin ol, o bloğu yerine koy.
Demek o bloğu yerine koyayım. Al bakalım sana. Olamaz olamaz, al bakalım, yürü git lan, yürü git. Al bakalım sana. Tamamdır. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya, sözünde durmuyor. Neyse, hazır mısınız? Elimizde bir elitra var. Elitrayı da giydik. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi buradan uçacağız. Evet, şimdi zenginle Herobrine'in yanına uçacağız. Ama önce şu elimizdekileri bırakalım diyorum ya. Evet, şunları şöyle bırakalım. Ağırlık yapmasın, bir de yere falan çakılırız. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi bakalım. Ve uçan fakir geliyor. Hop. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. Hop ben geldim. Nasılsınız bakalım? İşte buradayım.
Fakir kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Havada süzüldün resmen, kuş mu oldun ne oldun ya?
Vay be fakir, keşke benim de elli lira olsaydı ya.
Olur olur, merak etmeyin. Bakın ne getirdim. <laughs> Şuna bakar mısınız? Enderman eli. Orada Enderman eliyle potaya basket attım he.
Ya fakir nasıl ayıklıyorsun sen kardeşim? Kafayı mı yedin ama indirmen elin harbiden güzelmiş ha.
Evet evet bana hediye edebilirsin istersen.
Lan yürüyün gidin, kendiniz kazanın. Ben burada biraz Enderman eliyle oynayacağım. Evet şöyle uzağa uzaya kadar fırlatırım. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceliymiş bu ya.
Evet arkadaşlar hazırsanız sıra bende. <laughs> Herobrine, ben bunlardan çok korkuyorum ya.
Ne yapayım zengin, bir de benimkilere bak, şunlara bakar mısın? Yüzleri bile yok. Yüzsüz büyücü bunlar.
Büyücü değil dostum. Hepsi uzaylı. Arkadaşlar hadi bakalım. Umarım işe yarar bir şey çıkar. Ha, <laughs> tamamdır Tesla Gun, tam istediğim silah. Oğlum sakin olun tamam mı? Geçmeme izin verin bak.
Ne? Küfür mü ediyorsun lan sen? Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al sana. Olamaz. Herobrine yanlışlama seninkileri de öldürüyorum. Al bakalım sana. Olamaz. Yürü, yürüyün gidin lan, yürüyün gidin. Anneciğim olamaz. Herobrine yanlışlama seni de öldürdüm ya.
Ulan Zengin ne yapıyorsun ya? Şuna bak, elektrik çarptı bana. Of ya.
Tamam tamam düzelirsin, bir şey olmaz. Allah Allah arkadaşlar, Herobrine'e yanlışlama elektrik verdik. Alın lan size, alın lan size. Arkadaşlar şunları hemen şöyle halletmemiz lazım. Alın bakalım size. Anneciğim gelme. Gelme diyorum. Al bakalım sana, al bakalım. Olamaz. Tamamdır. Arkadaşlar hepsini halledeceğiz. Hepsini hiç merak etmeyin. Hop şöyle tamamdır. Sırada bunlar var. Hadi bakalım. Hepinizi halledeceğiz, hiç merak etmeyin. Hop tamamdır. <laughs> Arkadaşlar hepsini hallettik. Lan burası biraz yüksekmiş ya. Hadi hemen çıkalım şuraya ve bu evde ne varmış hemen bakalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hadi, gerçi biraz da korkmuyor değilim yani. Ama olsun. Bunu başarabiliriz. Hadi bakalım açtım hop. Lan lan Noob ne yapıyorsun sen burada Noob? Hoş geldin zengin. Ben uzaylı Noob. Noob dostum burası da ne böyle? Olamaz. Bunları uzaylılar mı yaptı? İşte Güneş, Neptün, Plüton, Mars ve Dünya. Hepsi burada arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir dakika. Noob bu da ne? O biz uzaylıların gizli planı zengin. Evet. Dünyayı değiştireceğiz. Nasıl yani? Arkadaşlar dünya bu halden bu hale mi gelecek? İnanamıyorum. Noob sana elektrik şoku vererek eski haline getireceğim seni. Hayır. Ben senin beynini emeceğim. Lan yürü git lan yürü git, al bakalım sana lan, al bakalım. Anneciğim arkadaşlar mermim bitti, Noob bana saldırıyor. Saldırma, al lan sana, al öl artık. Tamamdır. Arkadaşlar Noob'u kendine getirmemiz lazım da böyle bir şey yaptım. Bakalım burası nereye gidiyormuş. Merhaba, iyi günler. Anneciğim uzaylı kardeş. Bak sakin ol uzaylı kardeş.
Dur lan dur, bir şey yapmayacağım. <laughs> Allah Allah ya, ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya ne bileyim korktum seni öyle görünce ya.
Ya korkmana gerek yok. Şurada sandık var ya.
Evet görüyorum bu sandığı.
Aç o sandığı, aç aç aç, korkma, aç hadi.
Ya içinden böyle bir şey çıkmasın. Ha bu neymiş? Bir elitra bu aşağı inmemiz için. Bir tane de yay ve ok çıktı. Ne yapacağım ki ben bunları?
Şurada gördüğün hedef tahtasına beş tane oku tutturursan senin gitmene izin vereceğim. Evet evet izin vereceğim yani, hiç merak etme.
Gerçekten mi? Tamam. Ee, şey atamazsam ne olacak?
Ee, o zaman seni uzaya kaçırmak zorunda kalacağım. Yani üstünde deneyler falan yapacağım. Evet yani derini yüzeceğim senin.
Ha anladım ben de sen. Ne deli mi miyiz? <laughs> Anneciğim. Atlayacağım ben atlayacağım ya olamaz. Sakin ol ne olursun öyle bir şey yapma.
Lan hadi at şu oklarını hadi.
Tamam tamam. Olamaz. Arkadaşlar galiba harbiden var ya. Buraya kadarmış. Hadi sarıdan vurmamız lazım. Evet, hazır mısınız? Atıyorum. Olamaz, vuramadım. Arkadaşlar ne yapacağım şimdi? İşte bir tane sarıdan vurdum.
Bir tane değil sersem, beş tane vurman lazım.
Tamam arkadaşlar, konsantre oluyoruz. Hadi bakalım. Hop şöyle atladım. <laughs> İkincisi olamaz, kırmızıdan vurdum. Şöyle ikincisini vurdum. İki tane sarı vurdum ve üç tane sarı. Hop bir tane daha, dört tane sarı vurdum.
Ulan beklediğimden iyi çıktın ha. Hadi devam et bakalım, son bir tane kaldı.
Tamam arkadaşlar, bir tane daha sarıdan vurursam bunu kazanıyoruz. Hop şöyle atalım. Olamaz, vuramadım. Şimdi vuracağım ama işte vurdum, tamamdır.
Of ya. Hadi git o okları geri getir şimdi.
Tamam, hemen gidiyorum. Ha? Nasıl gideyim lan, görmüyor musun, aşağısı uçurum.
Merak etme, onu da düşündüm. Şu bloğa hemen bir bas bakalım.
Ne diyorsun ya, nereye basacağım? Ha, olamaz arkadaşlar, bu nasıl bir şey yapmış böyle? İnanamıyorum, uzaylı teknolojisi. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten inanılmaz. Hop tamamdır, oklarımızı aldık. İşte tamamdır, geleyim mi?
Gel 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 hadi gel buraya. Nasılsa sözümü tutmayacağım ve seni uzaya kaçıracağım. <laughs>
Ne? Beni uzaya mı kaçıracaksın? Seni serseri, al bakalım sana. Ulan al lan sana. Hadi hadi gelsene, gelemiyorsun değil mi? Hadi sana lan, gel lan hadi.
Ulan seni var ya mahvedeceğim. Gel lan buraya, gel buraya.
Lan buradayım işte. Hadi sen mahvetsene beni. Arkadaşlar bunu hemen burada halletmemiz lazım. Al lan sana. Ulan bir tane daha al bakalım. Şimdi sen görürsün. Ulan seni şimdi doğduğunda pişman ederim. Al bakalım sana. Bunu da al, tamam der. Arkadaşlar harbiden hallettik. Şimdi geri dönebiliriz. Evet. Serseme bakar mısınız ya? Allah Allah. Ben sanki dediklerini yapmadım da gelmiş beni hemen uzaya kaçıracak. Neyse hemen elitramızı giyelim. Bakın e, kusura bakmayın, elektrikler <laughs> sizlere geldi ama siz de intihar ediyorsunuz ya. Şunlara bakın arkadaşlar. İntihar ediyorlar. Herobrine'e biraz yardımımız dokunsun değil mi? Al lan sana. Olamaz. Al bakalım sana da <laughs> tamamdır. Hadi yine arkadaşlar gidiyoruz. Hazır mısınız? Hemen şunları şöyle bırakalım. Elitramızı da giydik. Hemen şöyle köşeye geçelim arkadaşlar. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Fakirden daha yüksekteyiz. Ve uçuyoruz arkadaşlar. <laughs> Şuna bakar mısınız? Harika valla. Fakir ben gel kardeşim.
Ya zengin abi nereden çıktın ya? Ha, sen de mi Elytra ile geldin?
Evet sersem, ne sandın? Herobrine gerçekten burası çok korkunçtu. Ben senin için birkaç tane uzaylıyı burada hallettim, haberin olsun.
Oh be, sağ ol be zengin, sağ ol, ben onların hepsini halledemezdim be. Hadi bakalım sıra bende şimdi.
Evet sevgili arkadaşlar, harbiden en korkuncu benimki. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Şu tipine bakın ya. <laughs> Şu dişlere bakın ya. Umarım beni yemez. Lan bir de bunun kocaman bir kuyruğu var. Hem de böyle kılıç gibi, şuna bakın. Allah ya bana saplarsa onu ne yapacağım ben?
Biz ne yaptıysak onu Herobrine.
Evet Herobrine, ne o, korktun mu yoksa?
Ne, ben mi korkacağım? Ulan ne korkacağım ya, Allah Allah. Ben ne de korkayım, saçmalamayın. Allah biraz korkuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Minecraft Fatih ailesi. He, nükleer silah mı? <laughs> Tamamdır. Şimdi keyfi biraz yerine geldi. Gidiyorum ben zengin fakir sersemi.
Hoşça kal Herobrine. Sakın bir daha bize sersem falan deme ha.
Evet Herobrine, sakın bir bir şey deme.
Tamam tamam, özür dilerim sersemlere. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir vuracağım şimdi, aşağı uçuracağım bunu. Hop, al bakalım sana, tamamdır. Güle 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 güle. Oha ölmemiş ki, Allah sana. Yürü git lan buradan, yürü git. Ulan ölmeyeceksin herhalde. Tamamdır. Arkadaşlar bunların hepsini aşağı atacağım, hepsini. Yürü git lan, yürü git, al bakalım sana da. Olamaz, ölmüyor bunlar. Tamamdır. Hepsini veriyorum, mahvedeceğiz. Tamam mı Minecraft Fatih ailesi? Hemen şunu değil. Arkadaşlar yanlış şarjörü almışım. Hemen şöyle yapalım. Olamaz, geliyor geliyor. Gelme gelme gelme. Al bakalım sana. Tamamdır. Harbiden son anda hallettik. Yürü gidin lan. Yürü gidin. Uzay merdiveniymiş de bilmem neymiş de. Ulan ben sizi mahvetmez miyim be? Al bakalım sana. Ölmeye niyeti yok herhalde. Tamamdır, ben seni öldürürüm, hiç merak etme. Ulan seni şimdi doğduğunda pişman edeceğim. Şunu hemen şöyle şuradan aşağı atalım arkadaşlar. <laughs> Güle güle. <laughs> Nasıl da aşağı attım. Ulan seni var ya. Hani zengin halletmişti ya. Şunlara bak, hepsi burada. Olamaz olamaz, yürü git. Tamamdır. Ulan sizi var ya mahvederim lan sizi. Anneciğim. Anneciğim arkadaşlar bunlar korkunç üstüme geliyorlar. Al bakalım sana. Beni merdivenlerden aşağı attılar ya. Allah Allah, az kaldı az. Hepsini halledeceğiz, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım. En yüksek uzay merdiveni benimki arkadaşlar. Sizce en güzeli hangisi, yorumlara yazın, tamam mı? Yani bana oy verin. <laughs> Evet. Lan seni de al bakalım sana da, al bakalım sana da. Tamamdır. Arkadaşlar hepsini hallettik. Demek fakirle zengin buralara çıktılar ha. Bakalım ben nerelere çıkacağım. Hadi bakalım. Hemen şöyle gidelim şuraya. Hop tamam. Anneciğim lan sen nesin? Enderman kafa.
Hoş geldin bakalım. Herobrine de öyle değil mi?
Ee, şey evet, benim adım Herobrine. Ne yapacaksın sen benim adıma?
Ya şimdi seni bir mideme indireceğim de evet seni bir güzel öldürüp yiyeceğim yani o yüzden adını öğreneyim dedim.
He, ta- he, tamam tamam sağ ol, tanıştığıma memnun oldum he. Ne? Beni, beni yiyecek misin? Al bakalım sana. Demek beni yersin de. Ulan seni şimdi var ya. Tamamdır. Arkadaşlar sonra da hemen şu mermiyi değiştirelim. Tamamdır. Lan bu ne böyle ya? Arkadaşlar bu uzaylılar kafayı yemiş, ben size söyleyeyim. Olamaz. Lan bunlar ne? Anneciğim. Anneciğim yaratık.
Hoş geldin Herobrine. Buradan sağ kurtulmak istiyor musun?
Şey evet, buradan sağ kurtulmak istiyorum.
He, o zaman şu sandığı aç ve içindeki bomba atarla hedefleri vurmaya çalış bakalım.
Ne? Ne bomba atarı, ne sayıklıyorsun lan sen? Bakalım, aha bana da elektra çıktı. Arkadaşlar bunlar neymiş? Bir tane bomba atar çıktı. Ne bunlarla bunları vuracağım.
Evet ama vuramazsan seni burada parça pinçik ederim. Gördüğün resimdeki uzaylıya dönüşürüm.
Ne? Anneciğim sakın ona dönüşme. Tamam vuracağım. Hadi bakalım hop. <laughs> Tamamdır. Gördünüz mü arkadaşlar, harika. Olamaz, vuramadım. Al bakalım sana. Lan vuramıyorum lan. Al bakalım sana. Arkadaşlar bu da tamamdır. Hop aşağı uçtu. Hop siz de mavi. Mavi canavarlar size. Hop <laughs> hepsi aşağı uçtu. Olamaz. Bunlar uçuyor arkadaşlar. Evet bunlar uçmayı öğrenmiş. Ulan şimdi siz var ya. Al bakalım sana. Al bakalım. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar hop tamamdır. Lan oha ölmedi. Lan niye ölmüyorsun? Al bakalım. Tamamdır. Aşağı düştüler. Herhalde artık ölmüşlerdir. Evet. Tamam arkadaşlar. İşte yaptım, hepsini hallettim.
Çok etkilendim Herobrine. Artık gidebilirsin.
Tamam bakalım, kendine iyi bak. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Dur sersem, hemen öyle gidemezsin.
Nasıl yani? Niye gidemezmişim?
Çünkü karnım acıktı, seni yiyeceğim. <laughs>
Anneciğim beni mi yiyeceksin? Al al o zaman. Al bakalım sana. Al ye hadi beni. Al bakalım ye hadi beni. Ulan seni şimdi var ya. Tamamdır arkadaşlar, hallettik onu. Evet şimdi elektramızı giyip buradan bir an önce defolalım. Evet lan siz de yürüyün gidin artık. Yürüyün gidin siz de. Hazır mısınız arkadaşlar? Ve en yüksekten ben uçuyorum. Hadi bakalım Minecraft Fatih ailesi. Hop işte uçuyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu çok eğlenceliymiş ya. Şuna bakar mısınız? Merhaba zengin fakir. Orada ne yapıyorsunuz? Sersemler. Hop şöyle uçalım arkadaşlar. Hop tamamdır, işte ben geldim.
Herobrine dostum hoş geldin.
Hoş buldum sersem zengin, hoş buldum.
Vay be Herobrine, onları nasıl hallettin sen ya?
Yani şöyle bir şey var, ben sizden biraz daha yetenekliyim. Yani biraz dediğim bayağı yetenekliyim. Sizden üç beş kat daha yetenekliyim. O yüzden hallettim.
Ya sen harbiden çok ukalasın ha.
Evet Herobrine, harbiden çok ukalasın ya.
Neyse neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçümüz de bu uzay merdivenlerini başarıyla tamamladık. Umarım siz de bu merdivenleri sevmişsinizdir.
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım siz de sevmişsinizdir. Biz gerçekten biraz korktuk, biraz eğlendik. Biraz da böyle kuş gibi uçtuk <laughs> havada, evet gördünüz. Videoyu kapatmadan önce aranızda like atmayanlar varsa hemen aşağıdan like atıp abone olsun. Sizleri çok çok seviyoruz canlarım benim. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın, güle güle arkadaşlar.